Mahir, Mahir bir dakika. Mahir. Bak Mahir, bu duruşma son şansın senin. Müsaade et de savunalım kendimizi. Pişmanlığını dile getir. Hatta son anda canını kurtarmak için onu hastaneye götürdüğünü, ölmemesi için kan verdiğini söyleriz. Hemşire de tanık olarak çağırırız.
Kararım kesin. Savunulacak bir şey yok.
Sayın Mahkeme Reisi, yüksek müsaadelerinizle Sayın Devlet Bakanımız Mehmet Saim Şadoğlu müşteki sıfatıyla duruşmaya katılacaktır.
Tabii buyursunlar.
Belli gün ve saatte celse açıldı. Sanık Mahir Kara ve müşteki Mehmet Saim Şadoğlu hazır. İddianamenin kabul kararı okundu. Açık yargılama başladı. Sanığa İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın hazırladığı iddianame okundu. İddia makamı, buyurun.
Sayın Mahkeme Reisi, İddianamede ayrıntılı olarak belirtildiği üzere sanık Mahir Kara, emniyette ve nöbetçi mahkemede Mehmet Saim Şadoğlu'nu kendi silahıyla bir el ateş etmek suretiyle vurduğunu itiraf etmiştir. Dosyadaki delilde silahın kendisine ait olduğunu ve kurşunun da o silahtan çıktığını doğrulamaktadır.
Sanık Mahir Kara, emniyette ve nöbetçi mahkemede verdiğin ifade hakkında başka diyecek bir şeyin var mı? Üzerinize atılan suçu kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Tamam o zaman. Anlat bakalım.
Bakan Bey'le ezelden beri birbirimizi sevmeyiz. Kendisini ziyaret için yazıhanesine gittim. Tartıştık, vurdum. Ayrıntıları dosyalarınızda mevcut zaten.
Silahın yanında mıydı?
Yanımdaydı.
Demek vurmayı tasarlayarak oraya gittin.
Ben silahımı yanımdan ayırmam. Bana ekmekten, aştan daha yakındır silahım.
Öyle mi? Niyeymiş o?
Mesleğimiz, konumumuz icabı.
Nedir senin mesleğin?
Kabadayıyım.
Yeter. Otur, otur. Sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı?
Sayın Hakim, Mahir Kara doğruyu söylüyor. Beni vuran oydu.
Dosyadaki deliller ve mahkemedeki açık ikrarına istinaden sanığın kasten adam öldürmeye teşebbüs sebebiyle Türk Ceza Kanunu'nun 448 ve 61. maddeleri gereğince cezalandırılmasını talep ediyorum.
Sanık Mahir Kara. Son olarak eklemek istediğin bir husus var mı?
Hayır. Ekleyeceğim hiçbir şey yok.
Dosya incelendi. Gereği düşünüldü. Sanık Mahir Kara'nın Mehmet Saim Şadoğlu'nu kasten öldürmeye teşebbüs suçundan Türk Ceza Kanunu'nun 448 ve 61. maddeleri gereğince 15 yıl hapis cezasına mahkum edilmesine karar verildi.
Allah kahretsin.
Belirli gün ve saatte celse açıldı. Sanık Mahir Kara hazır. İddianamenin kabul kararı okundu. Açık yargılanmaya başlandı. Sanığa İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın düzenlemiş olduğu iddianame okundu. İddia makamı buyurun.
İddianamede ayrıntılı olarak belirtildiği üzere sanık Mahir Kara, Seyit Durak'ı taammüden ve kasten öldürme suçuyla yargılanmalıdır. Olay gecesi Mahir Kara, maktul Seyit Durak'ın evine gitmiş, daha sonra kendi silahıyla kalbine ateş ederek tek kurşunla öldürmüştür. Nişan aldığı yere dikkatinizi çekerim. Olayın bir kaza olmadığı, öldürme kastıyla ateş edildiği barizdir. Eve girdiğini gören tanıkların, silah sesini duyan tanıkların ifadeleri ektedir. Polis silah sesinden sonra olay yerine gelmiştir. Daha önce ifadesi alınan Yasin Ulutaş'ın beyanlarının gerçek olmadığı ortadadır. Olayın Mahir Kara tarafından planlı bir şekilde gerçekleştirildiği ve sanığın delilleri karartmaya çalıştığı aşikardır.
Esas hakkındaki mütalaları dinledik. Mahkeme heyeti olarak kararı açıklamadan evvel sanığa son kez soruldu. Karadayı mahlaslı Mahir Kara siz misiniz?
Evet benim.
Hakkınızda isnat edilen suçun mahiyetinin farkında mısınız?
Ben bir yola çıktım mı sonunu hesap ederim. Her şeyin farkındayım Sayın Mahkeme Reisi.
O vakit anlatın biz de dinleyelim. Neden yaptınız?
Siz hiç kaybeden birine rastladınız mı Sayın Mahkeme Reisi?
Ben umudumu kaybettim. İnanın bu öyle para, pul, şan, şöhret kaybetmeye benzemez. Bir kere güneş söndüyse geriye dönüş yok.
Duruşmalar edebiyatla değil, delillerle yürür Karadayı. Suçunuzu kabul ediyorsunuz yani.
Evet, ediyorum.
Meşgalenizin kabadayılık olduğunu da kabul ediyorsunuz.
Evet.
Peki mahkeme heyeti olarak kararı açıklamadan evvel son sözünüzü söylemek ister misiniz?
Allah kimseyi canıyla sınamasın. Artık analar ağlamasın. Karadayı'nın son sözü şu diye geçsin defterlerinize. Bundan böyle güçlüler değil, haklılar kazansın. Ben anladım ki ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa?
İddia makamı olarak Türk Ceza Kanunu'nun 450. maddesinin 4. ve 10. fıkrası gereğince kan gütme saikiyle taammüden adam öldürme fiilinden sanığın ağırlaştırılmış müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasını talep ediyoruz. Feride Hanım.
Duruşmaya 10 dakika ara veriyorum.
Erdal abi.
Sanık vekilinin hazır olduğu görüldü. Duruşmaya devam edildi. Savunma makamına söz verildi. Buyurun avukat bey, sizi dinliyorum.
Sayın Hakim.
Size söz vermedim Mahir Kara. Mahkemede söz vermeden konuşamazsınız. Aksi takdirde salondan dışarı çıkarım sizi. Şimdi oturun. Buyurun avukat bey, sizi dinliyorum.
Sayın Hakim, müvekkilim işlediği suçu inkar etmemiştir. Ancak bugün burada olayın başka bir yönü es geçilmiştir. Seyit Durak, sanığın kardeşini kaçırmıştır. Silahla öldürmek üzereyken Mahir Kara eve girip kardeşini kurtarmaya çalışmıştır. Olay esnasında Seyit Durak, sanığın annesinin ve yeğeninin ölümüyle sonuçlanan bombalama fiilini bizzat kendisinin işlediğini itiraf ederek ağır tahrikte bulunmuştur.
Sayın Hakim, madem durum buydu neden en baştan ifadelerinde belirtmediler? Kararın açıklanacağını anlayınca indirim almak için uydurulan savlardır bunlar.
Sayın savcı, müsaade eder misiniz? Savunmayı dinlemek istiyorum. Bu anlattıklarınızı ispat edecek delilleriniz var mı avukat bey?
Var efendim. Bizzat kaçırılan ve olaya tanıklık edecek olan İlknur Kara'nın dinlenmesini talep ediyorum.
İyi de bu sanığın kız kardeşi zaten. Tabii ki abisini aklamak için lehinde ifade verecek.
Savcı bey, tanık kız kardeşi olduğu için dinlemeyi red mi edelim? İlknur Kara burada mı avukat bey?
Maalesef değil efendim.
Evet, gereği düşünüldü.
Sanık vekilinin talebinin kabulüyle tanık İlknur Kara'nın bir sonraki celse dinlenmesi için duruşmanın bir hafta sonra aynı gün ve aynı saate ertelenmesine karar verildi. Bana mı dediniz savcı bey?
Hayır hakim.
Güzel.
Neden yaptın bunu abi? Savunma yok demedim mi ben?
Benim işim bu Mahir'im. Ben vazifemi yaptım.
Tanık geldi mi avukat bey?
Geldi efendim. İlknur Gün dinlemeniz için hazır.
Buyurun. Olay gecesi siz de oradaymışsınız. Bize olanları anlatır mısınız?
O adam Seyit beni sokakta bayıltıp kaçırdı. Kendime geldiğimde yabancı bir evdeydim. Elimi kolumu bağlamıştı. Karşıma geçip <clears throat> seni kaçırdım. Abin gelince ikinizi de öldüreceğim dedi. O zaman anladım ki abim ardıma düşüp gelsin diye kaçırmış beni. İkimizi de öldürmek için. Çok korktum. O zaman kim olduğunu bilmiyordum bile. Sonra abim geldi. Beni kurtarmak için geldi. Abim ona beni bırakmasını söyledi. Ama o bırakmadı. Silahını çekip alnıma dayadı.
Devam edin lütfen.
Abim <clears throat> konuşmak istedi onunla. Ama o dinlemedi. Yaklaşırsa beni öldüreceğini söyledi ona. Hem de çaresiz kaldı. Sonra konuşmaya başladı. Annemi, oğlumu nasıl öldürdüğünü anlattı. Anbayan her şeyi anlattı. Arabaya bombayı nasıl koyduğunu, nasıl patladığını. Oğlum, canımın parçasının nasıl bin pare olduğunu zevkle anlattı. Orada geride saklanmış biz. Hepimiz nasıl perişan olduk onu seyretmiş. Onu anlattı. Biz o acıları çekerken nasıl zevk aldığını. Abim sus dedi. Anlatma dedi. Durmadı. Şimdi de kardeşini öldüreceğim dedi. Ardından da seni. Abim başka türlü durduramayacaktı onu. O yüzden benim canımı kurtarmak için vurdu onu.
Sessizlik. Sanık Mahir Kara. İlknur Gün'ün anlattıklarını doğruluyor musunuz?
Doğruluyorum Sayın Hakimim. Olaylar aynen kardeşimin anlattığı gibi cereyan etti.
Sizin ekleyeceğiniz bir şey var mı avukat bey?
Var Yüce Mahkeme Reisi. Mahir Kara sanığın adresini önceden tespit etmiş ve orada kaçırılıp 6 ay boyunca tutsak edilip işkence edilmiş bir genç kızı bulmuştur. Mahir Kara bulduğu kızı oradan kurtarmış ve emniyet güçlerine teslim etmiştir. Şimdi yüksek müsaadenizle genç kızın yazdığı mektubu okumak istiyorum.
Buyurun. Siz yerinize geçebilirsiniz.
Sevgili Mahir Kara, duydum ki beni kurtaran kahraman sizmişsiniz. Şimdi annemin, babamın, kardeşlerimin yanındayım. Sağlığım da iyi çok şükür. Şu anda bunları yazabiliyorsam, yaşıyorsam sizin sayenizde. Hastanede kendime geldiğimde canıma kıymak istedim. Beni yeniden bulur, yeniden o ıstırap dolu günlere dönerim diye korkumdan. Ama bana o caninin öldüğünü söylediler. İşte o an yeniden doğdum. Yeniden can buldum. Öldüğünü duyduğumdan beri huzur doluyum. Allah sizden razı olsun. Sizin de yolunuz açık olsun. Ömrümün sonuna kadar duacınız. Sayın Hakim, bu mektubu delil olarak size sunmak istiyorum. Ve sayın mahkeme üyeleri, şimdi size sormak istiyorum. Bu hasta ruhlu insandan annesini, yeğenini öldürmüş, ayrıca adliye mensubu Bahar Dündar'ı da canice katledip hayatına son vermiş insandan, kardeşini koruyup kurtarmak isteyen Mahir Kara suçlu mudur?
Sayın Hakim.
Size söz vermedim Savcı Bey. Savcı Bey, esas hakkındaki mütalaanız nedir?
Dosyadaki deliller ve mahkemedeki açık ikrarına istinaden sanığın kasten adam öldürme sebebiyle Türk Ceza Kanunu'nun 448 ve 450. maddeleri gereğince ağırlaştırılmış müebbet hapiste cezalandırılmasını talep ediyorum.
Sanıktan son söz soruldu. Sanık Mahir Kara, ekleyeceğiniz bir husus var mı?
Hayır. Ekleyeceğim bir husus yok.
Dosya incelendi, gereği düşünüldü. Sanık Mahir Kara'nın kasten adam öldürme suçundan, Türk Ceza Kanunu'nun 448. maddesi gereğince suçun işleniş biçimi nazara alınarak, takdiren temel cezanın alt sınırından belirlenmesi suretiyle 24 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına, Türk Ceza Kanunu'nun 51. maddesi gereğince Sanığın suçu ağır ve şiddetli tahrik neticesinde işlediği anlaşıldığından cezasının 3'te 2 oranında indirilerek 8 yıl hapis cezası ile cezalandırılmasına, sanığın yargılama süresince mahkememize göstermiş olduğu saygılı tavırları lehine takdiri indirim nedeni kabul edilerek verilen cezadan Türk Ceza Kanunu'nun 59. maddesi uyarınca 6'da 1 oranında indirim yapılarak 6 yıl 8 ay hapis cezası ile cezalandırılmasına Yargıtay yolu açık olarak karar verilmiştir.